Değerli milletvekilleri, Türkiye'nin tarım alanındaki diğer önemli unsurlarından biri de arıcılık ve bal üretimidir. Ülkemiz coğrafi yapısı ve iklim koşulları sayesinde arıcılık faaliyetleri için son derece elverişli bir konuma sahiptir. Bugün Türkiye, dünya bal üretiminde ikinci sırada yer alırken, dünyanın çam balı üretiminin yüzde doksanı ülkemizde gerçekleşmekte ve bal ihracatımız her geçen gün artmaktadır. Ancak bu başarıyı sürdürülebilir kılmak için arıcılarımızın desteklenmesi şarttır. Geçtiğimiz aylarda Antalya'da yaptığımız arıcılar ile bir toplantıda kendileri bir takım sıkıntıları dile getirdiler. Bunların başında orman kesimlerindeki yanlışlıkların arıların bal üretiminde uzun vadede sorun yaşatabileceği yönündeydi. Ormanlarımız milli servetimizdir. Orman yangınları ve zararlara karşı daha etkin önlemler alınması, orman yollarının iyileştirilmesi ve ağaçlandırma çalışmalarının artırılması büyük önem taşımaktadır. Orman köylerinde yaşayan vatandaşlarımızın da kalkınmasını sağlayacak projelerin hayata geçirilmesi, orman köylü ilişkilerini daha da güçlendirecektir. Ayrıca kovan başına sağlanan destek miktarlarının arttırılması, arıcılık faaliyetlerinin sürdürülebilirliğini sağlamanın yanı sıra Türkiye'nin dünya pazarındaki rekabet gücünü de artıracaktır. Birçok sektörde olduğu gibi arıcılıkta da gençlerin ve kadınların bu alana yönlendirilmesi kırsal kesimde istihdamın arttırılması açısından büyük önem taşımaktadır.